Niye babamın okulundayım? Arada da üç video çekiyorum. Biri bitti hemen diğerine, biri bitti hemen diğerine başlıyorum yani. Şimdi bu videoda ne yapsak? Onu hiç düşünmedim bu arada. Düşüneyim. Okul mu yazsak ya? Falan. Dışarıya bakayım, çocuklar var mı? Boş gibi gözüküyor. Birazcık gezebiliriz. Burada, burada kermes vardı. Bana bir para kazandılar. Size anlatamam. Şöyle çıkalım. Çıktım ama yok. Ne kantin var. Çocuklar var arkadaşlar. Utandım ya. Benim okulum değil ya bura. Hemen büfeye mi gitsek ki? Para var. Hı hı. Bilmiyorum. Şu müdürün yanında da olabilir. Para sayıyorlardı en son. Bir büfeye gidelim. Para aldım. Biraz. Çıkacağım, babama da haber vereyim. Şükür amca, babamı gördünüz mü? Babamı gördünüz mü?
Babanı göremedim çünkü
Baba şey, ben büfeye gideceğim. Tamam, var var, para üstü var da. Tamam, geliyorum. Tamam arkadaşlar, izin aldım. Şu an gidelim bakalım. Ben yetişiyorum. Güneşte çok çekemiyorum. Arkadaşlar. Ama koştur koştur. Büfeye. Okul kapısı burası da çıkış. Oh. Arkada çocuklar oynuyor. Müthiş bir video olacak yani. Şöyle gidelim. Ağaçlar. Aa, çok güzel çıkıyor. Arkada okul var arkadaşlar. Şimdi ne alsam? İçecek alayım.
Kanka.
Abi içecek alacağım da.
Verelim.
Pepsi kaç lira?
Hı?
Lipton, Lipton kaç lira?
yirmi beş. Videoda mısın kanka?
Ha?
Vlog neyi mi çekiyorsun?
Yok.
Ne çekiyorsun?
Ee, video, YouTube videosu.
Vallahi de.
Evet, valla.
E şimdi YouTube'a mı düşecek?
Evet.
Hadi.
Dükkanlar çekeyim istiyorsan ünlü olursun.
Harbi mi diyorsun?
Valla.
Kaç bin kişi izliyor lan seni?
Bilmiyorum. YouTube'a koyuyorum işte. YouTube izleyenler görüyor.
Söyle.
Kaç lira?
yirmi beş.
Tamam.
Telefon kendinin mi?
Şöyle. Ha?
Ne marka on üç mü?
Yok, on beş herhalde.
on beş.
Kolay gelsin. Arkadaşlar ekmek büfeye gelmeyi unutmayın. Abiye söz verdim kanala şey yapacağım diye. Abi de ünlü olacak artık. Göstereyim, arkada var. Heh, orada var. Gözüktü. Arkadan mı girsem önden mi girsem anlamadım. Şu koştura koştura gireceğim. Power'ı açamam, telefon var. Şu arkadan dolanayım işte. Kimse. Çok kişi değil ya. Tamam, buradan gireyim. Koş koş. Aa, top buldum da onu almayacağım. Çocuklar görüyor. Ben şöyle içeri geçeyim. Hop. Pardon. Elim dondu. Elim çok ağrıdı. Ha. Huh. Huh. Şöyle göstereyim. Ya marka aldık kesin ya. İnşallah orayı bulurlarız. <laughs> Neyse. Adım falan söyle de yapacak bir şey yok. Uh. Ah, benim çok ağrıyor.
<laughs> Görüşürüz. Şaka. <laughs> Şimdi başka ne yapsak? Benim çok arada böyle kazı kapağı koleksiyonum var arkadaşlar. <coughs> Pardon, birazcık hastayım. Biraz ezilmiş ama. Arkadaşlar Nevşehir e, Rafın Akman İlkokulu'nun oradan birilerini sorarsanız hemen ekmek büfe. Oraya gitmeyi unutmayın. Çok iyi bir yer yani. Hah, benim çok ağrıdı, görüşürüz.